Ben mesela şu an 24 saatten fazla telefonumu kapattım. Hani belki merak ederler. Herhangi biri, bu illa bir kız için değil. Herhangi biri. Ama hani yaşadığım yeri konumunu konumuna biliyorlar. Hani telefonumu biliyorlar. Her şeyimi biliyorlar. Ama kimse yok. Hani abi hani biraz ağır olacak ama hani öldüğüm zaman tabutumu taşıyacak 4 kişi bile yok diye bir laf var ya, hani yok abi yani. Bizim herhalde sıkıntımız da bu. Bize karşılıksız değer, karşılıksız her şeyimizi veriyoruz ama işte bir nefes dediğin gibi abi. Sana hayır diyecek bir nefesimiz bile yok herhalde.